Ha, gelin gelin cici kızlar gelin. Gelin. Ne yaptınız? İkna edemediniz değil mi? Ben zaten yapamayacağınızdan emindim. Ama olsun. Bravo. Bravo size. Bravo.
Bu sefer yanıldınız Bora Bey. <laughs> Bu sefer gerçekten yanıldınız. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Gerçi gerek var mı bilmiyorum. Onu tüm Türkiye tanıyor çünkü. Neyse daha fazla uzatmayacağım. <laughs> İşte karşınızda Kuzey Batı.
Ha, bu, bu muymuş? <laughs> Ee, hoş geldiniz.
Selam.
Bora Bey, biz de böyle netin.
Ben Bora Doğru Söz. Biz de böyle nokta net'in sahibi.
Whatever bro ya, kasmayalım, anladık yani. Sen onu bunu bırak da.
Hı.
Şu iki kız var ya. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Fuh! Bak şahaneler. Gözün gibi bak bunlara.
Tabii, tabii.
<laughs> Biz çok iyi anlaştık da ondan öyle şey yapıyorum.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapalım? Bir çay kahve ısmarlayalım size.
Okey.
Sonra geçelim stüdyomuza.
Okey, okey.
Yapalım röportajımızı.
No problem.
Tabii, tabii yapın. Yapın.
O zaman aldım sizi böyle.
Sen beni aşağıda bekle. Buradan mı?
Ha buradan buradan tabii.
Hadi geliyor musun?
<laughs> Geleceğim. Geleceğim ben, geleceğim. Gidin siz.
Stüdyodayız.
Geleceğim ben. <laughs> Oraya uçarak geleceğim ben. Gevşek.
Ahem. Kuzey Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İlk sorumuz biraz klasik. Klasik bir soruyla başlamak istedim.
Okey. Sıkıntı yok.
<laughs> O zaman soralım. Müzikle tanışmanız nasıl oldu? Hayatınıza ne zaman girdi?
Müziğin ve hayatının bundan haberi var mı acaba?
Müzikle tanışmam. Hmm. Ya bunu aslında müzik hayatıma girdi diyemem.
Hı.
Neden diyeceksin? <laughs> Çünkü çünkü müzik hep hayatımdaydı.
Neden? Wow.
<laughs> Yani ben doğduğumdan beri müzikleydim.
Bak şimdi ne diyecek biliyor musun? Beş yaşındayken annemin saçlarını mikrofon yapardım diyecek, bak izle. Bak gör, dinle.
Mesela bak beş yaşında falanım. Evde böyle süpürge var, gitar yapıp çalıyorum falan, <laughs> koşturuyorum ortalıkta falan. Ya inanılmaz.
Bir de süpürge var. Bir de süpürge var.
Mesela babamın bana aldığı ilk mandolin.
Aa.
Ah şu mandolin bir yasaklansa. Tuğçe sen şu binayı gördün mü terası bak çok güzel.
E, gördüm evet, çok uzun, evet evet gördüm.
Bora Bey, bir şey mi dediniz?
Titriyorum heyecandan.
Bak etkilendi.
Etkilenmiştim.
Çok etkilendim.
Biz devam edelim.
Adacığım sen devam et röportaja.
Tabii, tabii.
Evet, ikinci sorumu da sorayım.
Sor bakalım.
Ee, neden Kuzey Batı? Neden Güneydoğu değil?
O yöne doğru.
Yapmışlar. Terası. Terası diyorum. Terası. Doğu cephesine doğru yapmışlar.
Evet. Evet.
Yok, cevap vereyim.
Ha.
Bizde böyle dot net çünkü. Hey!
Şimdi de geldik son sorumuza.
Aa, nasıl şarkı söylemeyecek miyim?
Yok. Şey yapar sonra <laughs> şey yaparsınız.
Okey.
Soru şu. İleride kendinizi nerede görüyorsunuz?
Wow. Helal. İleride kendimi nerede görüyorum? İstersen buna burada cevap vermeyeyim.
Hadi ver bakayım. Bir cevabını ver bakayım.
E, oldu o zaman. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Ne demek ya, ne zaman istersen. Bir alo yeter.
Evet arkadaşlar. Siz de benim gibi Kuzey'in sohbetine doyamadınız değil mi? <laughs> Ama merak etmeyin. Söz verdi. Arayın gelirim dedi.
Kesinlikle. Bir telefonun yeter tatlı kız.
Tatlı yiyelim mi beraber odamda? İster misin? Şurada hemen. Gel beraber gidelim bir gezelim oraları. İster misin?
Aa yiyelim. Yer miyiz?
Gel yeriz yeriz.
Evet, evet. Kestik. Teşekkürler, teşekkürler. Kestik.
Evet, kestik arkadaşlar.
Evet.
Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Harika. Harika oldu. Çok iyi oldu. Bora Bey sizce nasıldı?
Titriyorum. Heyecandan titriyorum. Çok etkilendim. Yalnız süpürgeyi gitar yaptığınız yer vardı ya. Müthiştiniz. Bravo.
Eyvallah.
Bravo.
Eyvallah.
Bravo.
Ya bak bir şey söyleyeceğim burada hepinize. Bu rap yayınlansın. Bir saat içinde bir milyon tık garanti.
Bir milyon.
Bir saat içinde. Yani çok çok klişe çünkü benim için çok alıştığım şeyler.
Ya inşallah, inşallah, inşallah.
Ha unutmadan bir şey söyleyeyim. Hı. Biz bugün böyle dostlarla küçük bir toplaşma yapacağız. Böyle mini bir parti, takılmaca falan. Ee, bir şey yoksa gelsene sen de. Takılırız.
Takılmaca.
Aa, takılmaca. Wow, parti.
Wow, en sevdiğim.
That's what's up, süper.
Seve seve.
Hmm, ya arkadaşlar size de gelin diyeceğim ama yani böyle çok küçük bir kadro toplaşıyoruz. O yüzden ama söz konserlerimden birine hepinizi misafir ediyorum. O zaman ben kaçar, çok memnun oldum.
Ben aynısını söyleyemeyeceğim. Ben gevşeklerden hoşlanmıyorum.
<laughs> Sakin ol buraya, relax. No worries. <laughs>
Aa, o zaman ben size geçireyim.
Hepinize çok teşekkürler. Ben kaçıyorum. Hop! Görüşürüz. Hadi bakalım.
Kuzey Bey, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Arkadaşlar sonra. Lütfen arkadaşlar.
Kuzey Bey, buraya kadar geldiğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saçmalama ya, ne demek? Şu içerideki gergin herif neydi adı? Ha, ha.
Bora Bey mi?
Sevgili falan mısınız?
Hayır. Hayır yok öyle bir şey.
Ne bileyim yani böyle sanki içeride biraz seni kıskandı gibi geldi. Basit basit falan ama.
Siz yanlış anlamışsınız. Öyle bir şey yok. Patronum o benim.
Ha okey okey yani zaten benim için sıkıntı değil böyle şeyler yani hiç takılmam. Erkeklerin bana gıcık olması o kadar alışığım ki hiç dert etmiyorum.
<laughs> Sevindim sizin adınıza. Ne güzel, ne güzel. Ama dediğim gibi patronum o benim. Öyle bir şey yok. Olamaz yani.
Wow! Bak bu çok güzel haber. Çok güzel haber. O zaman partide beraberiz.
Hı hı, hı hı.
Ha? Wow! Mutlaka bekliyorum. Tamam mı? Tatlı şey. Hadi gidelim.
Ay ay. Bora Bey'i gıcık edeceğim diye şimdi parti çıktı başıma.
Tuğçe, hemen konuya giriyorum. O gevşek züppenin partisine adayla beraber sen de gidiyorsun, tamam mı?
Bu akşamki programın belli değil Boracığım.
Ya, tamam. Bak, belli oldu artık planın programın Tuğçe'cim. Hadi size iyi eğlenceler.
Ya sen benim e, Kuzey'in partisine gitmemi neden bu kadar önemsiyorsun?
Söyleyeyim neden önemsediğimi.
E, ya da ben şöyle sorayım. Adayı neden bu kadar önemsiyorsun?
Önemsemek mi?
Önemsemek. Öyle gözüküyor buradan.
Ne alakası var? Ne alakası var? Adayı önemsemekle ne alakası var? Ben adayı kovdum. Ben kovdum adayı. Sen ne yaptın? Sen bana inat yaparmış gibi aldın, tuttun kolundan asistanın yaptın. Ben ne yaptım? Ben sustum. Seni ezmemek için sesimi bile çıkarmadım. Madem ki onu işe aldın, ondan sorumlusun. Madem ki Ada Töz'ün senin asistanın, o zaman sorumluluğu da sende. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Sorumluluğu bendeyse bırak da ne yapacağıma ya da onun ne yapacağına ben karar vereyim, değil mi?
Evet. Evet. Onun ne yapacağı senin kararın. Senin sorunun. Ama senin ne yapacağın da benim sorunum. Benim kararım. O yüzden bu akşam o gevşek züppenin partisine adayla beraber sen de gidiyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. İyi eğlenceler. Planına, programına eklersin artık bu akşamki partiyi. Hoşça kal. Görüşürüz.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.